Evet, şimdi bu Bakü'deki buluşmanın yansımalarını biraz konuşalım. Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikte Azerbaycan'dan, kendisine hemen bağlanalım. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Muhammed Bey, iyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz vakit ayırıp katıldığınız için öncelikle. Şimdi evet, bölgesel işbirliklerini her zaman öncelemek gerekiyor. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri de her zaman iyi seyretti. Hiçbir zaman hatırlamıyoruz ki bu iki ülke arasında kötü bir mazi, kötü bir yaşanmışlık olsun. Böyle bir şey hatırlamıyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyetlerin de durumu çok önemli. Kazakistan gerçekten çok önemli bir ülke. Üç ülke Bakü'de buluştu. Ee, özellikle Zengezur koridoru e, vurgusu yapıldı Mevlüt Çavuşoğlu e, tarafından. E, yine e, bölgesel işbirliklerine vurgu yapıldı. E, genel bir giriş yapalım dilerseniz, alt başlıklarımız da olacak. E, nasıl gördünüz siz e, bakan düzeyindeki bu e, zirveyi? E, hangi başlıklar öne çıktı? Nasıl bir e, yol haritası oluşturuldu?
Evet, teşekkür ederim. Ben de tüm on dört T V izleyicilerini Bakü'den selamlıyorum. Aslında Türk Devletleri e, Teşkilat, Türk Devletleri arasında bir işbirliği tarihe dayanır. Biz ortak dil, ortak dinimiz, inancımız var. Ama özellikle kırk dört günü ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra e, Azerbaycan, Türkiye e, kardeşliği, beraberliği bir örnek ve yol haritasına e, dönüştü diğer Türk devletleri için. Artık Türkiye Cumhuriyeti'nin e, örneğinde bir güvenilir büyük e, kardeş obrazı e, yarandı ki artık diğer Türk devletleri için de bir örnek olmaya başladı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin inisiyatifiyle Türk devletleri arasında e, işbirliği daha da genişletildi. Hemen e, savaşın ardından biliyorsunuz e, Azerbaycan'la Türkmenistan arasında uzun yıllardır bu Hazar Denizi üzerinde bir gaz, petrol sahası üzerinde bir anlaşmazlık var idi. O çözüldü ve bunun ardından Türk devlet, Türk dili konuşan ülkeler artık ismini değişerek Türk Devletleri Teşkilatı haline geldi. Daha siyasi, daha global bir güç haline geldi. Bunun ardınca Karabağ'da inşaat, mimar işleri gerçekleşince Azerbaycan'ın bu Zengezur koridoru diyoruz. Biz buna aynı zamanda Türk kapısı diyoruz.
Evet.
Türk devletleri arasında da ilişkilerin genişletilmesi bir ihtiyaç olarak ortaya konuldu. Bir, bir hafta on gün bundan önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in Özbekistan'a resmi ziyaretini öne çekmek istiyorum. Çok büyük Resmi şekilde çok muhteşem bir karşılama merasimi oldu. Özbekistan'la da bizim yıllardır e, ilişkilerimiz o, o kadar da e, gelişmemişti. Ama son ziyaretten sonra iki ülke arasında daha böyle bir e, güzel ilişkiler ortaya koyuldu ve bu ilişkiler e, diğer Türk devletleriyle de özel, e, özellikle de Kazakistan'la, Özbekistan'la, Kırgızistan'la e, ve diğer Türk Devletleri Teşkilatı'yla e, birlikte yürütülmektedir ki bunun da esas inisiyatifi e, ileride e, ileriye götüren gücü tabii ki Türk Cumhuriyeti'dir, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu açıdan Bakü'de gerçekleşen bu bakanlar toplantısı e, Türk devletlerini bir araya getirmek açısından e, çok önemlidir diye düşünüyorum.
Evet.
E, tabii ki burada e, ülkeler arasında siyasi ilişkilerin, kültürel, manevi ilişkilerin ve özellikle de askeri işbirliğinin e, ileri götürülmesi, geliştirilmesi e, amaclıyor. Çünkü son e, aylar, son yıllar tüm dünyada e, bu savunma, milli güvenlik konuları daha e, öne çıkmış oldu.
Tabii.
Örneğin e, Ukrayna'da savaş çıktıktan sonra artık her bir ülke kendi e, sınırlarının dokunulmazlığını düşünmektedir. Düşünürəm ki, Türk Devletleri Teşkilatı arasında zaten e, aynı milletiz biz. Aynı dini, inancı, İslam dinini bölüşüyoruz.
Evet.
Bizim aramızda bir kültürel e, bağ kurmaya bir e, gerek yok. Biz bir kardeş milletiz. Ama bu Türk devletleri arasında daha çok siyasi, diplomatik ve askeri e, işbirliği alanında e, ilişkileri geliştirmek açısından bu türlü toplantılar e, çok önemlidir.
Evet.
Ve bundan sonra Türk devletleri e, ordularının ortak e, askeri tatbikatlar gerçekleşmesi de gündemdedir.
Evet. Hı hı.
Çünkü şimdiye kadar bir tek Azerbaycan ve Türkiye sürekli olarak Turaz Kartalı ve diğer ortak askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Biz çok isterdik ki Türk Devletleri Teşkilatları arasında da bu ortak askeri tatbikatlar, savunma sanayini, Teknofest gibi askeri teknolojilerin ortak işlenmesi konuları da ele alınsın ki bu da düşünüyorum ki Türk Devletleri karşısında gündemde olan bir konudur.
Evet. İlerleyen süreçte herhalde bu, bu noktada da e, ortak işbirlikleri ve görüşmeler gerçekleşecektir.
Evet.
Şimdi bu e, görüşmede e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı e, Ceyhun Bayramov ikisi de Zengezur Koridoru'na özellikle vurgu yaptılar. Şimdi biz e, takip ediyoruz, belki siz takip ediyorsunuz, e, malumat sahibiyiz ama izleyicilerimiz unutmuş olabilir. Dolayısıyla neden bu vurgulandı ve e, açılması noktasında e, destekliyoruz dedi özellikle Çavuşoğlu. E, bir tazelemek gerekirse hafızamızı, e, ne zaman açılacak, e, neyi bekliyoruz, e, neydi Zengezur Koridoru, nereyi bağlıyordu? Şöyle bir e, hafızamızı tazeleyelim. Neden buraya vurgu yapıldı özellikle?
Evet Muhammed Bey, Zengezur Koridoru artık e, tek Azerbaycan için değil, hem Türkiye için ve diğer Türk devletleri için çok önemli bir konu haline geldi.
Evet.
Çünkü kırk dört günlük ikinci Karabağ Savaşı'nın ardından on Kasım iki bin yirmi tarihinde üçlü bir e, bildirge imzalandı Azerbaycan, Ermenistan, Rusya arasında ve onun belli bir şartları var idi. O şartların neredeyse e, yarısından çoğu artık gerçekleşti ve bu e, önemli bir paragraf da Zengezur Koridoru ile ilgiliydi ki Azerbaycan'ın e, ana toprağını Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile bağlayan karayolunu demekti bu Zengezur Koridoru. Azerbaycan Zeng-, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile bağlanırsa bu artık Azerbaycan-Türkiye arasında bir karayolunun bağlanması demekti, anlamına geliyor ki bu da Hazar Denizi bölgesindeki Türk devletlerinin Hazar Denizi'nden Azerbaycan'a, oradan Ermenistan toprağından geçerek, Zengezur Koridorundan geçerek Nahçıvan'a, oradan da Türkiye'ye ve Avrupa'ya, dünyaya çıkışı demektir.
Hı hı. Anlamına geliyor. Evet.
Maalesef artık bir buçuk yıldır ki Ermenistan bu süreci e, ertelemektedir. E, çeşitli nedenler getirmektedir ki e, bu Zengezur Koridoru e, anlaşması gerçekleşmesin. Aslında Azerbaycan kendi tarafından olan tüm e, inşaat, imar, altyapı e, konusunu gerçekleştirdi. Yani Ermenistan sınırına kadar olan tam işler neredeyse yüzde doksan beş e, bitmiş sayılır.
Hı hı.
Artık Azerbaycan tarafı e, kendi üzerine düşen tüm görevleri yapmaktadır. Ermenistan bazı e, hem siyasi hem maddi, finansal nedenleri ileri sürerek e, kendi üzerine düşen görevleri yerine getirmemektedir. Ama Azerbaycan yine komşu İran İslam Cumhuriyeti ile e, ikinci bir Zengezur Koridoru diyoruz biz buna. Alternatif bir e, yol hakkında bir birkaç ay bundan önce anlaşma imzalandı İran'la Azerbaycan arasında.
Evet.
İran kendi toprağı üzerinden Azerbaycan'dan İran e, e, toprağından sınır hattından geçerek Nahçıvan'a, oradan da Türkiye'ye gidecek bir e, karayolunu e, açma e, razılaştı, anlaştı. Bu da bizim için çok bir önemliydi İran tarafından.
Evet.
Bizim için bize e, verilen çok büyük bir jestiydi. Biz bunu değerlendiriyoruz. Bu Ermenistan e, toprağından geçecek Zengezur Koridoru'ndan sadece beş kilometre e, fazla bir mesafedir. Ama bu da bizim için olumludur. Bundan sonra Ermenistan artık köşeye sıkışmış bir durumda.
Evet.
Ermenistan kendini o kadar da önemsi, önemli gösteremeyecek. Çünkü bizim artık alternatif bir yolumuz da var.
Hı hı. Evet.
Ama yine iki bin yirmi anlaşmasına göre Ermenistan bu Zengezur Koridoru'nun açılması e, kendi yapmalıdır, yani buna izin vermelidir. Çünkü diğer taraftan Rusya'nın da Vladimir Putin'in de imzası var.
Tabii.
Zəngəzur koridoru neden önemlidir? Bu ilk növbədə bir manevi e, önemi var bizim için. Çünkü Azərbaycan e, ana toprağıyla Türkiye'ni karayoluyla e, bağlayacak Naxçıvan üzerinden.
Hı hı.
Bu digər taraftan həm həm də iqtisadi, ekonomi bir önemi var ki, Çindən başlayarak gəlib Hazar Denizindən Azərbaycan, oradan Naxçıvan, Türkiye və ta Londraya kadar geçecek bir bir kəmər, bir yol projesi də daha sərfəli olur, daha effektli olur.
Hı hı.
O açıdan Zəngəzur koridoru şimdi bu Ermənistanla bizim aramızdaki tüm bu yükümlülükler yerine getirildi.
Evet.
Bir tek bu Zəngəzur koridoru anlaşması kalıyor ki, kardeş Türkiye Cumhuriyeti de dış politikada ve özellikle de Türkiye ile Ermənistan arasındaki bu görüşmeler var ki bir Temmuz'da da artık dördüncü round görüşme gerçekleşecek.
Evet. Hı hı.
Orada da Türkiye'nin Ermənistan'a ileri sürecek şartlardan biri de Zəngəzur koridorudur. Yani Ermeni hükümeti kendi üzerine götürdüğü bu e, görevi yerine getirmelidir ki bu e, iki bin yirmi Kasım Anlaşması'nda e, artık e, belirlenmiştir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Son olarak bitirmeden önce e, Ermenistan e, mevzusuna değindiniz. Şimdi Azerbaycan'la Ermenistan arasında da bir yakınlaşma, bir barış e, önerisi e, vardı. Bu Azerbaycan'dan daha çok geldi. Yani Azerbaycan bu e, zeytin dalını uzatıyor e, deyim yerindeyse. Fakat e, geçtiğimiz e, haftaydı sanırım. E, Azerbaycan'dan yapılan açıklamalara baktığımız zaman e, Ermenistan'la E, yapılan bu barış müzakerelerinde yol alınamadığı yönünde e, açıklamalar yapıldı. E, nasıl gidiyor? E, Ermenistan hangi noktalarda e, geri duruyor? E, Azerbaycan-Ermenistan barış görüşmeleri sonuca ulaşacak mı sizce?
Evet, bu biz iki bin yirmide toprak bütünlüğümüzü sağladıktan sonra Azerbaycan'ın bir Ermeni milletiyle, Ermeni kimliğiyle bir e, düşmançılığı yok zaten. Bir sorunumuz yok. Bu esas olan toprak bütünlüğü sorunuydu. Onu da çözdük. Şimdi biz e, artık bölgede e, barışa, istikrara ulaşmak için e, Ermənistan'la kalıcı bir barış, barış anlaşması imzalamak istiyoruz.
Hı hı.
Ve bunun da belli bir şartları var. Yani bu Azerbaycan kendisinden şartlar ileri sürmüyor. Dünyanın, uluslararası hukukun, Birleşmiş Milletler e, ilkeleri var ki toprak bütünlüğü, e, sınırların dokunulmazlığı, ülkelerin birbirine karşı e, tehdit ve şantajlarının e, durdurulması ki Ermənistan tarafının buna e, e, uyması gerekiyor. Yani Ermənistan'la Azerbaycan arasında bugün barış anlaşması imzalamasının şartları nedir?
Evet.
Her iki ülke birbirinin toprak bütünlüğünü, sınırlarının dokunulmazlığını resmen kabul ediyor. Hem içte hem dış politikada, uluslararası kuruluşlarda birbirine karşı toprak iddiasında bulunmuyor, birbirini tehdit, şantaj etmiyor. Azerbaycan buna hazır. Ama Ermenistan maalesef az önce söylediğim gibi bir buçuk yıldır savaş bitmiş. Hala bu kalıcı barış anlaşması imzalanmasını erteliyor.
Evet.
Ee, hani Brüksel'de e, Nikol Paşinyan'la İlham Aliyev arasında sonuncu görüşmede artık Azerbaycan'ın ileri sürdüğü, uluslararası hukuka dayanarak ileri sürdüğü bu şartlar kabul edilmiş. Ama zaman zaman Ermenistan'da biliyorsunuz revanşist, revanşist intikamcı güçler var. Onlar her defa Brüksel'de veya Rusya'da, Soçi'de taraflar arasında bir görüş, anlaşmaya varıldıktan sonra Erivan'da protestolar, Ermenistan'da protestolar gerçekleştiriyor. Nikol Paşinyan'ı da sanki köşeye sıkıştırıyor muhalif partileri.
Evet.
Ve bu yüzden yani Ermenistan hükümeti hala kararsızdı bu kalıcı anlaşma imzalama ve İlham Aliyev'in de son açıklamalarında söylediği nokta şu ki eğer Ermenistan hala Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü, sınırlarının dokunulmazlığını tanımıyorsa neden biz Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanıyalım?
Hı hı. Tanıyalım.
Yani biz de buna alternatif adımlar atabiliriz.
Evet.
Artık bu yeni bir savaşa yol açabilir ki Azerbaycan bunu istemiyor. Hərçənd Güney Kafkasya'nın en güçlü ordusuyuz. Bunu kırk dört günlük savaşta sahada bir kez daha gösterdik.
Evet.
Ama biz savaş istemiyoruz. Biz barıştan yanayız. Savaş bitti artık, bir buçuk yıldır. Azerbaycan ordusu yine geliştirmektedir. Kurtarılan topraklarda yeni askeri üsler inşa ediliyor. Sınırlarımız güvenli bir şekilde korunmaktadır.
Hı hı.
Ama Ermenistan'da yine zaman zaman bu sınır ihlalleri, ateşkes ihlalleri yaşanmaktadır.
Evet.
Bu da sizin söylediğiniz gibi bu barışa olan umutları gölgeye düşürüyor.
Yok ediyor. Evet.
O yüzden biz yine barıştan yanayız ve Ermenistan'ın da yirmi Kasım Kasım iki bin yirmi Anlaşması ve Ocak iki bin yirmi bir Anlaşmasına uyması şart. Yani barış olmalı.
Evet.
Barışın alternatifi nedir? Savaştır. Biz savaş istemiyoruz ama yeni bir savaş olursa Allah korusun Ermenistan, Ermeni halkı daha büyük facialarla yüz yüze kalabilir ki bizler bunu istemiyoruz.
Evet.
Biz barış istiyoruz.
Evet. Evet, burada tabii teklifte bir yere kadar anladığımız kadarıyla Azerbaycan sürekli ön ayak olmaya çalışıyor.
Evet.
Fakat artık diretilirse, Ermenistan hiçbir şekilde yanaşmazsa o da bir yere kadar. Umarız Ermenistan üstüne düşen görevi yerine getirir. Bugün de Azerbaycan'da yine Bakü'de İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Turizm Bakanları toplantısı var. Dolayısıyla Bakü'nün son dönemde bölge ülkeleri için bir buluşma noktası haline gelmesi de memnuniyet verici. Umarız bu hamleler ilerleyerek devam eder diye temenni etmiş olalım. Yine gelişmelere göre sizlerden bilgi almak istiyoruz ilerleyen süreçlerde. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikteydi. Kendisiyle efendim dün gerçekleşen Dışişleri Bakanları ve Ulaştırma Bakanları zirvesini konuştuk. Bakü'de gerçekleşmişti. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan arasında e, işbirliği ve özellikle Zengezur Koridoru ki oldukça önemli bir kuşak bir yol projesinin de e, projesi içerisinde de önemli bir yer tutuyor. E, ve Azerbaycan-Ermenistan yakınlaşması ne durumda? E, daha doğrusu Azerbaycan'ın barış önerisi teklifi e, karşılık buluyor mu diye e, sorduk. E, bu noktada maalesef Ermenistan'dan çok olumlu yanıtlar alınabildiğini e, göremiyoruz. Evet, bölgemiz için önemli buluşmalar, görüşmeler, bunların artarak devam etmesini aynı zamanda ümit ediyoruz. Aynı zamanda tüm İslam ülkelerinde, e, Azerbaycan'da dahil olmak üzere e, tüm Müslümanların haklarını koruyan yasalarla birlikte, tüm Müslümanların özgür bir şekilde e, hayatlarını idame ettirebilecekleri, ibadetlerini e, yapabilecekleri, görüşlerini e, ifade edebilecekleri e, ortamların da var edilebilmesi ve bu ortamların korunabilmesini e, aynı zamanda e, ümit ediyoruz. Yani işbirlikleri önemli, fakat İslam ülkelerinin kendi içlerindeki işleyişi doğru bir şekilde yönetebilmeleri de gerçekten çok önemli. Buralara temas etmeye çalıştık. Teşekkür ediyoruz bir kez daha Ahmet Şahidov'a diyelim ve hemen sosyal medyanın gündemine bakalım sosyal gündem bölümümüzde.